Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Aa, Buğra öğretmen, drama öğretmeni der gibisiniz. Ne haber? Nasılsınız? Her şey yolunda mı? Uzun bir tatil dönemi bitiyor. Evet, okullar başlıyor. Hepiniz oyunlar oynadınız, dinlendiniz. Belki yeni şeyler öğrendiniz. Şimdi ise yepyeni bir döneme, yeni keşiflere hazırız. Okul sadece derslerden ibaret değil biliyorsunuz. Okulda arkadaşlıklar, paylaşmak, birlikte öğretmek ve eğlenmek de okulun en güzel tarafları. Bu yıl hayallerimizi büyütelim, birbirimizi dinleyelim ve yeni şeyler denemekten korkmayalım. Ve unutmayın, her birinizin içinde çok özel bir ışık var. O ışığı derslerde, oyunlarda, sanatta, dramada parlatabilirsiniz. Çünkü siz düşündüğünüzden daha çok, daha güçlü ve yaratıcı çocuklarsınız. Hadi gelin bu eğitim dönemi birlikte rengarenk, eğlenceli ve unutulmaz yapalım. Okulda görüşürüz. Hoşça kalın. Hoşça kalın.